Meme küçültme ameliyatı deyince ne sebeplerle hastalar geliyor?
Evet.
Biz de etrafımızda duyuyoruz hani sırt ağrıları ve bunun gibi bir sürü aslında zorluk sebebiyle.
Evet. Evet.
Bu tam da bir sağlık sebebiyle aslında, değil mi hocam?
Evet. Bu ilk bahsettiğimiz konudan daha fazla bir sağlık sorunu.
Evet.
Çünkü kadınlar bize geldiğinde üç şey söylerler. Birincisi, hocam boynum ağrıyor artık. Boyun fıtığı oldum. Sütyen askılarım omuzlarımı kesiyor ve meme altında pişik. Çok fazla yara oluyor. Böyle durumlarda işte göğüs küçültme ameliyatı yapıyoruz. Kimlerde olur bu? Genetik olarak ailesel göğüsü büyük kadınlar var. Veya doğum sonrası çok büyümüş veya çok kilo almış ve aynı zamanda orantılı olarak göğsü büyümüş kadınlar.
Kiloyla.
Gerçekten o ağırlığı taşımak çok zor oluyor. Hayatını etkiliyor, nefes almasını etkiliyor, sosyal hayatını çok etkiliyor. Böyle durumlarda göğüs küçültme ameliyatı yapıyoruz. Göğüs küçültme ameliyatı silikon ameliyatından farklı olarak kesi izi olan bir ameliyat. Çoğu hastada çok iyi iyileşiyor. Yara iyileşmesi iyi olanlarda iyi iyileşiyor ama iyi olmayanlarda göğsün ucundan başlayıp aşağıya doğru inen ters T şeklinde bir iz var bu ameliyatta. Evet, göğsünün yapısı çok güzel, formu çok güzel, hasta çok mutlu ama göğüs ucundan aşağıya doğru uzanan ters T şeklinde bir iz oluyor bu ameliyatta. Bu iz artık daha kısa ama yine de mutlaka bir iz var. Ama çoğu hastada görünmüyor. Bu izi kabul eden hastalarda ve doğum yapmamışsa <clears throat> göğüs küçültme ameliyatında süt, hamilelik sırasındaki sütü de azalacağını biliyor. Bunu kabul ediyor. O şekilde yapıyoruz.
Böyle bir şey var yani.
Tabii.
Ha evet, onu da sormamız gerekir.
Doku kaybettiği için muhtemelen, değil mi?
Tabii göğüs dokusunu kaybettiği için, küçüldüğü için göğsü, sütü de azalıyor. Genelde önerimiz doğumdan sonra yapalım. Çünkü doğumda yine büyüyecek, yine sarkacak. Hani doğumları bitir, ondan sonra biz bir kere toparlayalım. Bunu ömür boyu kullan.
Peki içeriden doku mu alınıyor ya da dışarıdan da deri mi kesiliyor?
İki sorunumuz var.
Nasıl oluyor?
Bir deri fazlalığı var, sarkı ve doku fazlalığı var. İçerideki doku. Hem deriyi hem de dokuyu aldığımız için zaten iz o yüzden oluyor. Kesiyoruz. Fazla deriyi alıyoruz. Elimizde fazla bir kumaş var yani. Onu kesmek zorundayız. Onu kesip meme ucuna şekil verip memeyi yukarıya taşıyıp içindeki dokuyu da küçültüyoruz. Toparlıyoruz ve tekrar kestiğimiz yerlerden dikip yeni meme şeklini yapıyoruz. Hasta en büyük aynı gün aynı anda inanılmaz mutlu çünkü o ağırlıklar birer 1,5 Ortalama kilo her bir memeden ağırlık çıkıyor. Çok mutlu oluyor.
Peki diyelim hastanın boyun fıtığı oldu, büyük memeye bağlı olarak. Bu tür yani bir sağlık problemi gelişmiş. Devlet ödüyor mu? Sağlık güvencesi dahilinde oluyor mu?
Bu şekilde rapor çıkarılırsa, eğitim araştırma hastanelerinde veya normal devlet hastanelerinde bu SGK kapsamına alınabiliyor bu ameliyat.
Peki hocam bu operasyon...
Ama bu kanıtlanacak, pardon. Yani işte makromasti deniyor.
Buna bağlı olarak bir...
Evet, buna bağlı oldu. Yani derdimiz estetik değil, hastanın sağlığını ciddi yönde etkiliyor dediğimizde
Sağlığını düzeltmek,
Bu operasyon sırasında herhangi bir silikona falan ihtiyaç duyulmuyor değil mi hocam?
yapılabilir.
Var mı öyle uygulamalar ya da hani hem göğüs küçültme hem silikon gibi hani?
toparlama,
Şimdi şöyle, hastalar basında da belki duydunuz. Genetik tarama yapılıyor insanlara. Ailesinde kanser olan insanlar, belli bir gen var, BRCA1 geni.
Evet, onu soracaktım.
Eğer o gen mutasyonu olmuşsa sizde bu test edilebiliyor laboratuvarda. Siz meme kanseri olacaksınız diye bir şey yok ama buna adaysınız demektir. Hem de göğsünüz büyük.
Yüksek oranla adaysınız.
Evet, yüksek oran. O zaman ben bu göğüsten kurtulmak istiyorum.
Evet.
Kurtulmuşken kendi göğsünüzü hiç bırakmıyoruz. Bütün göğüsü içini boşaltıyoruz. Aynı ameliyatta bu silikonlarla dışarıda deri zarfı bırakarak aldığımız bütün dokunun yerine küçük bir silikon koyuyoruz. Hasta bu riskten kurtulmuş oluyor.
yeniden meme görünümü kazandırıyoruz.
Hem daha dik, hiçbir zaman sarkmayacak bir memesi oluyor. Bunu da çok sık yapıyoruz.
Yani bu